Geldiniz. Bugün de güzel bir baklava yapacağım. Ee, ev halkının canı baklava istemiş. Baklava için bayramı beklemeyelim. Rica etsek baklava, baklava yapar mısın dediler. Ben de tabii yaparım dedim. Nacizane sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi hamurumuzun içerisine ne kattımsa hepsini söyleyeceğim. Ben hamurumu akşamdan yoğurdum, dinlendirdim. Bu şekilde daha güzel oluyor. E, dilerseniz hemen yoğurup on dakika bekletip e, baklavanızı yapabilirsiniz. Baklava hamurum için bütün malzemeleri Türk kahvesi fincanıyla ayarladım tepsime göre. E, siz dilerseniz tepsiniz daha büyükse normal çay bardağıyla ölçebilirsiniz. Ben Türk kahvesi fincanıyla e, yoğurt, süt, sıvı yağı Türk kahvesi fincanıyla ölçtüm. E, bir tatlı kaşığı e, limon suyu, bir yemek kaşığı sirke, bir adet yumurta, bir fiske tuz, e, alabildiği kadar e, hamurumu yoğurdum. E, tabii ki ben bu açıklama bölümünü de yazacağım bütün e, kattığım malzemeleri. Şimdi hamurumuzu açmaya geçelim. Şöyle yumuşak, yumuşak, kulak memesi yumuşaklığında harika bir hamur yoğurduk. Ve hamurlarımı bezeledim. Şöyle hepsini cevizden küçük bezeler aldım. Bu şekilde. Hazırlamış olduğum bezelerin hepsini nişastaya buladım. Böyle nişastanın içerisine bulayalım. Bu şekilde sallayalım. Hepsi nişasta bulasın. Bu şekilde şimdi şöyle hamurlarımdan on tane masama alıyorum. O kadar kolay yapımı. Canınız baklava istediğinde hemen yapabileceğiniz baklava, baklava tarifi. Şöyle bütün hamurlarımı bu şekilde aralarına açık olacak şekilde on tanesini masanın üzerine seriyorum. Şöyle hepsini bu şekilde açacağım. Fazla büyük açmamıza gerek yok. Diğer taraftan da bu şekilde açalım. O kadar kolay, o kadar kolay. Kıyır kıyır nefis bir baklava tarifi. Daha önce de kanalımda paylaşmıştım. Tekrar paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde yaptıktan sonra aralarına nişasta döküyorum. Hepsini üst üste bu şekilde yerleştireceğim. Açtığınız zaman e, yuvarlak olması şart değil. Elimizle zaten düzelteceğiz. O merdaneyle açınca düzelecek. Pratik bir şekilde baklava nasıl yapılır? İşte bu şekilde.
Şöyle elimizle şöyle hafif bastıralım. Şöyle elimizin tabanıyla şöyle ters çevirelim. Her tarafı eşit olsun. Bu şekilde hepsini onar onar bu şekilde kenara alacağım. on tanesini hazırladık. Toplamda altmış e, bez aldım. altmış kattan yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle tepsimi tereyağıyla yağladım. İlk on tanesini açmaya başladım. Şöyle ilk bir tanesini açtım. Şimdi sizlerle de açmaya devam edeceğim. Şöyle rulet yardımıyla da kenarlarını kestim. Yuvarlak bir form verdik. Tepsimizin alt kısmını tamamladık. Şöyle kenarından çıkan parçaları da bu şekilde yerleştiriyorum. Kesinlikle ziyan etmiyoruz. Bu şekilde hepsini de yerleştireceğim. Şöyle ilk açtığımız bezelerden açıyoruz. Dinlenmiş oluyor. Biz diğerlerini tamamlarken hepsini kenara çektikten sonra açmaya başlayacağız. Şöyle elimizle hafif çekiştirelim. Şöyle on tanesini birden açıyoruz. Şöyle arada ters çevirelim. Her tarafı eşit bir şekilde açılsın. Tepsimizin büyüklüğünü kadar açacağız. Çok hafif nişasta serpiyorum. Aralarına nişasta koyduğumuz için çok nişasta serpmemize gerek yok. Bu arada e, yarım pakette kabartma tozu e, kullanmıştım hamuru için. Orayı unutmuşum. Tabii yorumlar kısmına bütün tarifi yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Şöyle arada ters çevirelim. Açarken mutlaka bu işlemi yapalım ki her tarafı eşit açılsın. Şöyle tepsimizle ölçüyoruz. Daha sonra kenar kısmını, şöyle fazla kısmını keselim. Kenar kısmını tekrar üzerine yerleştirelim. Ben her on katta fındığını, cevizini ne kullanmak isterseniz, ben fındık kullanıyorum. Her on katta kullanacağım. Dilerseniz iki katına, üç katına da kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Ben bol fındıklı tercih ediyorum. Şöyle fındığın da dış kabuğunu, kabuğunu kavurdum. O kabuğu çıkardım.
Kavrulmuş fındıkla yapıyorum. Şöyle yufkamızı alacağız. Üzerine kapatacağız. Hamurum da yırtıldı. Hiç önemli değil. Bu şekilde hepsini tamamlayacağım. Şimdi bu kata tekrar fındık serpeceğim. Her on katta fındık serpiyorum. Bütün böreklerimi tamamladım. Baklava yufkalarımın hepsini tamamladım. Şimdi kesme işlemine geçelim. Şöyle bol bol fındıklarını da ekledim. Her katına, her on katta fındık tamam. Bu şekilde. Diğer on taneyi de üzerine kapatıyorum. Şöyle kenarlarını elimizle şöyle biraz bastıralım. Keserken sıkıntı çekmeyelim. Bu şekilde tamamen fındıkların üzerini kapatalım. Şimdi çok keskin bir bıçakla baklavamızı keseceğiz. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ya da benim gibi kesebilirsiniz. Tercih sizin. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kesme işlemine geçiyorum. Şöyle öncelikle keskin bir bıçakla yapalım bu işlemi. Şöyle ortadan ikiye kesiyorum. Şöyle çevire çevire yapalım ki düzgün olsun. İsterseniz kare şeklinde de kesebilirsiniz. Bu şekilde zorlanıyorsanız. Şöyle bir artı yapacağım. Artıyı tamamladıktan sonra şöyle ben küçük küçük dilimler yapacağım. Şöyle V şeklinde kesiyorum. Bu şekilde çevirelim. Kenar kısmı daha hamurlarımız yukarı kalkmaması için şöyle çevirelim tepsiyi.
Bu şekilde V şekli vererekten sonuna kadar tamamlayalım. Tekrar bu ortadan ikiye keselim. Daha sonrasında şöyle elimizle ölçelim. Böyle baklava dilimi verelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde hepsini kesmeye devam edeceğim. Tamamlayacağım. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle yağımı, tereyağımı erittim. Yarım paket margarinin yarısı kadar tereyağı kullandım. Şöyle üzerinin küpünü kesinlikle alalım. Baklavamızın üzerinde kötü görüntü olmasın. Mutlaka bu köpüğünü alalım. Köpüğünü de yeteri kadar aldıktan sonra şöyle baklavamızın üzerine kızdırılmış yağı dökelim. Bu şekilde her yerine gelecek şekilde yağımızı dökelim. Sonra yüz seksen derecede baklavamız altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Sonra fırının derecesini düşürelim. yüz yetmişlere yüz altmışlara düşürelim. Baklavamızı içine çeke çeke iyice pişsin. Daha sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, baklavamın ilk sıcaklığı geçtikten sonra şöyle bir iki dakika havalandırdıktan sonra şerbetin üzerine hemen döküyorum. Şerbet için bir tepsi şerbet için dört buçuk bardak şeker, beş su bardağı klasik su bardağıyla su ekledim. Bir dilim de limon. Şerbetimi yirmi dakika kaynattım. Şöyle koyu olacak kıvamda kaynatalım. Her tarafına gelecek şekilde şerbetini veriyorum.
Evet arkadaşlar, şerbetini de hazırladım. Şöyle inanılmaz güzel oldu. Çıtır çıtır. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet olsun. Dokunmaya bile gelmiyor. İnanılmaz lezzetli oldu. Şimdi şerbetini çekmeye bırakacağım. Daha sonra afiyetle tüketeceğiz. Deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.